Mevla Teala Hazretleri ilk nur olarak ne yaptı? Kendi nurundan Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurunu yarattı. Onun nurundan da bütün ne yaptı? Ümmeti Muhammed'i yarattı. Yani bizleri yarattı. O zaman sevgili dostlar, biz neyiz? Bakın biraz düşünmeye sevk ediyorum sizi. Biz neyiz? Resulullah'tan bir nuruz. Doğru mu? O zaman bizde ne var? Muhammedi bir şeyler var. Ama biz, ben daha önce orada oturuyordum. Son 3-5 yılda, 10 yılda sohbet ediyorum. O yüzden sizin duygularınızı, düşüncelerinizi bu fakir çok iyi biliyor. Şimdi biz, Atalay abi, biz kendi günahlarımızdan, kendi eksiklerimizden bakıyoruz kendimize. Ama hayır, bak öyle değil. Sen Muhammedi bir ruhsun. Mevla Teala ilk nuru Resulullah'ı yarattı. Onun nurundan da ümmeti Muhammed'i, yani bizi yarattı. Yani biz neyiz dostlar? Biz bir nuruz.